Hepinize merhaba arkadaşlar. Hemencik şunu göstereyim. Bunu bana kuzenim hediye etmişti diye hatırlıyorum. Şu an kuzenim çekiyor. Hemencik açalım. Bak.
Herkese merhaba.
Hemencik açalım. Bir de buradaki şey çok tatlı. Kuzenim bana şey e, böyle etkinlikte göstermek için yapmıştı. Ben hemencik şey yapayım.
Görünmedik Yağmur.
Çünkü ekrana göstermiyordum arkadaşlar. Arkadaşlar ekrana göstermiyorum. Önce böyle gözükmesin diye böyle poşetler koydum. Bunu geri yerine koyacağım. Bir de Toca Life kızı çizmiştim. Ay.
Aa, Toca Life kızını koydun mu?
Oo. Birazcık. Şöyle bir tane Roblox var. Şöyle yumuşacık. Bir tane. Squishy. Burada da bir tane Smoothie. Smoothie.
Sumiti de.
Smoothie. Evet, Smoothie de. Bir de poşet var. Bir de mektubumuz var. Mektup demeyelim bence buna. Kalemliğimiz de vardı bunun. Ama ben hatırlamıyorum nerede oldu.
Yağmur yanlışlıkla yüzün göründü.
Bana. Ama neyse boş ver. Yüzüm göre dönmüş. Çok tatlı bir tane figür çıktı.
Aa, çok tatlı.
Bir tane daha çıkar inşallah. Ben yaptım. İnşallah yapmayı unutmam. Bu normal figürüydü. Yani renk.
Hayır, bunları ben yaptım deme. Aldım de. Neyse.
Ben şey ben bu figürü istiyordum zaten. Şeffaf figür diyebiliriz. Yani bu şeffaf zaten. Şeffaf şeffaf figür olur.
Yağmur. Sadece üstün görünüyor.
Ne yapıyorsun? Evet, şeffaf olduğu için inşallah pembe de çıkar, mor da çıkar. Daha güzel renkleri de çıkar inşallah.
Hı?
Ve son kadar şöyle bir göstereyim.
Arkadaşlar.
Ters diye gösteriyor.
<laughs>
Böyle çevireceksin kızım. Ha.
Seni mi çekeceğim?
Evet böyle. Böyle.